Evet arkadaşlar, bugün üzücü bir haberle yani şey yaptım, geldim. Arkadaşlar ben artık bırakıyorum. Brawl Stars'ı artık bırakıyorum arkadaşlar. Ya bir ben Brawl Stars kanalıyım arkadaşlar, biliyorsunuz. Brawl Stars hep oynuyordum. Brawl Stars oyunları oynuyordum. Supercell oyunları çok düzeltiyorum. Oynuyordum. Ama artık yani böyle canım artık ya böyle kötü gelmeye başladı Brawl Stars. Şimdi kötü demeyeyim de artık oynamamak, oynamak istemiyor canım. Yani bir Brawl oyun kralı, Brawl oyun çocuk, bunların hepsi Brawl Stars ile ilgili. Yani ben artık Brawl Stars'ı yani oynamayı istemiyorum artık. Artık yani farklı geliyor. Diğer oyunlar Minecraft falan daha böyle daha bir değişik, daha güzel böyle bir oyun. Güncellemeleri var ama artık Roblox, Minecraft o tarz oyunlara artık daha video çekmek istiyorum. Çünkü Brawl Stars'ın izlenmeleri düşüyor arkadaşlar. Oynayan kişi sayısı da düşüyor. Ben bunu artık yani bunu oynamak istemiyorum artık, o yüzden bu oyunu. Ya oynasam da oynamam, sadece ödülü alırım. Geri çıkarım. Geri ödülünü alırım, geri çıkarım. Dediğim gibi. Ya artık nasıl diyeceğimi de bilemiyorum. Üzülerek diyorum. Çünkü arkadaşlar bir Brawl Stars kanalıyım ben. Yani ilk kanalı açtığımda bile Brawl Stars oynamayı düşünerek yaptım. İlk tanıtım videosundan sonra ilk video Brawl Stars oldu. Ama artık böyle ne, ne bileyim böyle değişik bir oyun böyle yani. Roblox'tan artık daha kötü gibi gelmeye başlıyor. Böyle artık hani canı sıkılabiliyor artık. Aynı güncellemeler oluyor. Hiç büyük güncellemeler olmuyor artık yani. Eskiden mesela zor çıkıyordu karakterler ama hani şimdi de zor çıkıyor efsaneviler falan ama sanki artık şu Brawl Pass sezonu geldikten sonra Brawl Stars biraz daha böyle artık oynanması düştü. Çünkü hani artık o parayı parayla almıyor, almıyorlar insanlar böyle. Artık parası olmayan almıyor. Oynamak istemiyor artık canlarım. Ben de bun, bunlardan dayanarak yani bu sözü söylüyorum. Yani ben de üzülüyorum. Çünkü bu benim, yani bu, bu Brawl Stars kanalı. Ya Brawl Stars videoları çekiyor. Ama yani e, ben bırakmak istiyorum.
Yani ya Brawl Oyun Kralı koydum. Brawl Oyun Çocuk koydum kanallarımın ismini. Çünkü Brawl Stars eskiden çok oynanıyordu Brawl Pass sezonu gelmeden. Kutu açıyordun, karakter çıkarmaya çalışıyordun. Fakat artık şimdi öyle yok. Direkt Brawl Pass'ten alıyorsun. Ama işte bu artık herkesi yani Brawl Stars oynamıyor artık çoğu kişi. Brawl Stars oyuncuları şu anda oynamıyor. Şu anda Minecraft gibi Minecraft tarzı oyunlara daha çok şey oluyorlar. Silah oyunlarına gibi şeyler daha böyle oynanıyor. Çünkü artık yani Mike, yani bu Brawl Stars aynı gibi geliyor herkese. Çünkü güncellemeleri aynı. Her güncellemede karakter, mod, kostüm geliyor. Başka bir şey gelmiyor yani. Mesela dostluk maçında falan böyle zorlukları ayarlayabilme, botları falan. Öyle o, o tarz şeyler gelmiyor arkadaşlar. Bu da artık Brawl Stars sunucuları bile biliyorsunuz çok kötü artık. Böyle sunucuları bile artık dayanamıyor bu duruma. Çünkü bakın Edgar geldiğinde sunucudan dolayı şey oldu. Hiç kimse oyuna giremedi Edgar geldiğinde biliyorsunuz. Çünkü sunucular da artık yavaş yavaş şey olmaya başladı. Artık onlar da sıkılmaya başladı. Çünkü böyle insanlar her şeyde giriyor oyuna güncellemede bedava gelince bir şey. Çünkü bedava da giriyor sadece. Diğer güncellemelerde girmiyorlar. Çünkü artık diğer güncelleme, güncellemelerde Brawl Pass sezonunda geliyor yani karakterler. Ya bundan dolayı da kimse artık girmek istemiyor yani. Ben de onun için artık bak bakınca böyle zaten yani artık böyle sıkıyor. Artık Roblox'ta böyle Murder Mystery iki, Epic Mini Games, Brookhaven öyle, öyle tarz oyunlar ama sıkmıyor. Çünkü farklı farklı hikayeler uydurabiliyorsun. Farklı farklı şeyler düşünebiliyorsun. Geliştirebiliyor. Fakat Brawl Stars hala aynı kalıyor onlar arasında. Aynı kalmasa hani belki yine oynanabilirdi. Hani çünkü yani bunu böyle ifade edebilirim şimdi. Yanlış anlamayın size Brawl Stars sevenler varsa aranızda. Yanlış anlamayın. Böyle anca söyleyebilirim. Çünkü doğrusu bu zaten arkadaşlar. Artık reytingleri düştü arkadaşlar. Yani artık reyting, reytingleri düştüğü için de artık kimse oynamak istemiyor. Ben de artık bundan dolayı bir karar aldım. Ve Brawl Stars'ı bırakma kararı bu da. Eskiden biliyorsunuz ilk videom, ikinci videom falan hep Brawl Stars olmuştu. Çünkü Brawl Stars'ı seviyordum o zamanlar. Brawl Pass sezonu olmadan önce oynuyorduk. Çok güzeldi. Karakterler kutudan çıkıyordu ama burada artık uğraşmadan da direkt parayla her şeyi yapabiliyorsun. Ben onu söyleyeyim. Sadece.
Çünkü artık böyle yani sıkabiliyor bu oyunlar artık böyle parayla bir şeyler alınan oyunlar. Yani Roblox yine bazenleri sıkmıyor çünkü farklı farklı oyunlar var ve bu farklı farklı oyunlarda bir şeyler yapabiliyorsun. Ya dediğim gibi kısacası ben bırakıyorum arkadaşlar. Daha fazla da konuşmak istemiyorum bu durumla alakalı. Çünkü reytingleri çok düştü. Yani daha fazla konuşmak istemiyorum. Görüşürüz. Yani farklı oyunlar oynamaya devam başlayacağız. Görüşmek üzere. Bye.